Gel bakalım gel.
Aa! Bora Bey, bu Burcu Candan değil mi?
Kim o?
Oyuncu. Oyuncu bu Bora Bey, bu ünlü, bu ünlü. Ay ama televizyon gerçekten beş altı kilo koyuyormuş. Harbiden bu ne bu? Bir deri bir kemik bu kız ya. Yazık ya. Yazık valla. Yırtık pırtık bir tişört bir pantolon giydirsen dilendirirsin.
Ada.
Açtır diye eline tavuk döner ayran verirsin bunun.
Ada.
Aa.
Hadi. Hadi Ada. Hadi işimiz gücümüz var hadi. İstersen de git fotoğraf çekil.
Bora Bey biz niye geldik buraya?
Buraya niye geldik? Ben Meltem'e doğum günü hediyesi olarak bir kıyafet almak istiyorum. O kıyafeti de senin üstüne denemek istiyorum.
Ha.
Ya, bir sakıncası mı var senin için?
Yok. Yok Bora Bey ne sakıncası olacak?
Ben de öyle düşünmüştüm.
Hoş geldiniz Bora Bey.
Merhaba, hoş bulduk.
Uzun zamandır görmüyorduk sizi.
Malum işler güçler. Bana çok çarpıcı bir kıyafet lazım.
Hanımefendi için mi?
Ha, yok, yok. Hanımefendi bir dön bakayım etrafında. Dön, dön, dön. Hanımefendi manken. Kendisi manken.
Ha ben mankenim. Evet. Beni vitrine koyun. Canlı mıyım, cansız mıyım diğerlerinden ayırt edemezsiniz. Ben, ha.
<laughs> Ada yapma. Ada burada yapma bari. Rezil etme beni yapma. Yapma. <laughs> Neyse, neyse biz işimize bakalım buyurun.
Tamam, isterseniz böyle buyurun.
Tabii ki.
Ee, bu arada ne ikram edeyim size?
Ben bir kahve alırım.
Tamamdır.
Ada. Hadi diyorum hadi. Güzel. Güzel seçim. Siyah güzel. Bravo.
Nasıl? Olmuş mu? Bence oldu. Bence oldu. İlk seferde doğru tercihi yaptık. Siz kırmızı da seversiniz zaten. Hadi bunu alalım. Hadi.
I-ı. Olmadı. Bir dön bakayım. Bir dön dön. Dön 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 dön. Bir dur. Şimdi saat yönünün tersine dön. Bir karar veremiyorum. Olmuyor. Bir, bir, bir dön. Bir dön. Bir dön karar veremiyorum ya. Evet evet. Ee, yok. <laughs> Yok. Yok bu olmaz. Bu olmaz, bu biraz potlaşmış, bu olmaz. Bu gözüme böyle olmadı. Gelmedi, hoşuma gitmedi. Diğerini deneyelim. Diğerini deneyelim.
Deneyelim tabii.
Tabii.
Niye denemeyelim ki?
Hadi.
İşim ne benim?
Tabii.
Buyurun.
<laughs>
O zaman hanımefendi giyinirken ben birkaç tane farklı model getireyim.
Aa, tabii. Tabii memnuniyet duyarım. Çok hoşuma gider. Teşekkürler. Sağ olun.
Ee, Bora Bey.
Efendim Ada.
Bora Bey şey...
Hı, ne?
Benim fermuarım sıkıştı da biraz.
Dejavu. Ben bu arada daha önce yaşadım. Ee, şey, birazdan biri gelir yardımcı olur sana, tamam mı? Sabret.
Kim?
Görevli işte. Kim olacak?
Ne yapacak ki o?
Sen fermuarım sıkıştı demedin mi Ada?
Evet.
E, o zaman tamam işte, gelir biri yardımcı olur sana.
Aa, ben elin adamıyla aynı kabinde olmaz öyle şey.
Ee, ne yapacağız peki?
Yani elbiseyi yırtarak çıkarım daha iyi. De. Oo. Yırtamıyorum.
Ne yaptın Ada? Yırttın mı?
Yok, yırtamadım.
Ya neden?
Beni yırtarsan ben senin sülaleni yırtarım der gibi bakıyor bana. Sıfırı o kadar çok bol bulmuşlar ki yani koydukça koymuşlar, koydukça koymuşlar.
Ee, ne yapacağız peki?
Ee, acaba Bora Bey, e, Bora Bey, siz gözünüzü kapatarak şey mi yapsanız?
Yine mi? Yine mi gözümü kapatacağım? Ee, tamam. Tamam.
O zaman gözünüzü kapatın.
Kapattım ben gözümü.
Kapalı değil mi?
Kapalı, ben açıyorum hazırsan.
Tamam. Aa, aa! Aa, vallahi kapattım. Oh be, kapandı. Elim acıdı biraz ama hallettim, kapattım. Oh, oh.
Kahretsin. İyi, iyi güzel yapmışsın, bravo.
Oh, gerek kalmadı. Açıyorum.
İyi aç.
Oh. Yoruldum. Vallahi çok zorlandım. Elim acıdı ya şeyinden. Ağrı.
Çok iyi. Çok, çok iyi olmamış.
Olmuş değil mi? Hadi alalım.
Çok iyi olmamış bu. Sen bunu değiştir. Sen bunu değiştir, bu olmamış bu. Olmamış.
Nasıl olmamış ya?
Olmamış dediysem olmamış. Bunu değiştir, bu olmaz. Ee, bakar mısınız? Bize bir daha renkli bir şeyler ayarlar mısınız rica etsem?
Hemen getiriyorum Bora Bey.
Bak o olur. O olur, onu getir. Ha, o getir. Bakayım. Bir bakayım bakayım. Bu tenine de uygun bu senin. Biz bu, bu olsun. Bunun kumaşı da güzel. Bunu çıkart. Bu olmamış. Bu parlak parlak hiç hoşuma gitmedi. Sen bunu ver. Ver ver. Ver onu giysin.
Yiyeyim tabii. Benim işim bu. Ben mankenim.
Mankensin sen, hadi gir içeri. Giy onu hadi. Hadi kapat perdeyi. Hadi. Muhteşem. <laughs> Elbise. Muhteşem elbise. Muhteşem dizayn edilmiş. Çok güzel dikilmiş. Ben bayıldım. Çok çok güzel ol- olmuş elbise.
Bence de güzel. Evet evet çok güzel. Bunu aldık bunu. Tamam aldık. Al bunu koy James Bond'un yanına sırıtmaz.
Ne?
Ha, saçmaladım ben öyle işte konuşuyorum.
Kararımızı verdik mi Bora Bey?
Tabii. Ee, tabii. Bu çok güzel elbise çok güzel olmuş. Biz bunu alalım. Ama yalnız bunu benim evime gönderin. Meltem Hanım'a teslim edilecek.
Tabii efendim.
Teşekkürler. Sağ olun.
Ben çıkarayım ajan giysin.
Ne?
Ben çıkarayım Meltem giysin. Meltemcim giysin. Canım Meltem giysin.
Evet. Hadi çıkar sen.
Ee, umarım ben de durduğu gibi durur.
Sen dikkat et elbiseye bir zarar gelmesin.
Yırtılsın inşallah. Küçük. Tuğçe Hanım, Meltem'e bir elbise gelecek birazdan eve. Lavanta tozunda bulayın onu. Yoğurun hatta lavantaların içinde. İyice böyle karıştırın.
Hediyemi alayım da. Allah. Hadi hediye bende. Unuttuğumuz başka bir şey yok değil mi? Benim için önemli konu biliyorsun.
Yok yok unutur muyuz hiç? Aman ha aman her şey eksiksiz olsun. Doğum günü malum. Doğum günü. Happy birthday.
Yoğurt mu sürsek acaba ha?
Enişte İskender mi bu? Ne alaka?
E, yanağı iyi gelir.
Ay yanık değil bu aslanım. Görmüyor musun besbelli alerji. Ay maazallah öldürüverir bir anda.
Zafer, biz bu çocuğu doktora falan mı götürsek acaba?
Olabilir, götürebiliriz tabii ki.
Ay, yok yok, hiç gerek yok. Doktorluk bir durum değil zaten.
Doktorluk değil de imamlık bir durum gibi bu.
Tövbe de.
Tövbe.
Herkese merhabalar.
Merhaba oğlum, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Aa.
Aa, Meltem! Canım ne oldu sana? Bu ne haldir böyle?
Meltem? Meltem ne oldu, iyi misin?
Ya sanki her yerim lavanta kokuyor gibi.
Ya.
Aa, bir ter kokusuyla karışık lavanta alıyorum. Evet, evet. Ne oldu? Alerji mi oldun sen?
Vallahi ben de anlamadım nereden bulaştıysa.
Allah Allah. Nereden bulaştı acaba Tuğçe?
Ah, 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 vah, vah, vah. Güzelim kız kırmızı kaleme dönmüş ya. Bunlar hep nazardan. Bunlar hep nazardan. Gerçekten seni bir okuyup üfleyeceğim ben.
Tabii.
Seni okuyup üfleyeceğim. Sözüm olsun. Bana hatırlat bir ara, tamam mı? Ne olacak şimdi?
Allah gitti güzelim doğum günü yemeği ya. Tüh bak.
Doğru. Bu halde hiçbir yere gidemeyiz.
Size katılıyorum Bora Bey. Bu halde sokağa mı çıkılır? Rezillik tipe bak. Aa!
Partiyi burada yapıyoruz.
Nasıl yani?
Öyle yani. Bu akşam bu parti yapılacak.
Bora Bey. Bora Bey konuşmamız lazım. Bora Bey, Meltem kötü niyetli biri. Beni dikkate almak zorundasınız. Beni dinlemeniz lazım.
Yeter ama gerçekten.
Bora Bey. Bora Bey. Bora Bey bir şey söylemeyecek misiniz? O kız melek yüzlü şeytan diyorum. Ajan o kız, ajan.
Biliyorum.
Biliyor musunuz? N- nasıl ya? Neden olmadığını söylediniz o zaman? Yok çocukluk arkadaşım, yok yazlık aşkım. O çok dürüst, o yapmaz, o güvenilir. Onlar neydi?
Sus Ada.
Yerlere göklere sığdıramadınız Meltem'i. Masayı odaya taşımalar, her fikrine bayılmalar, onaylamalar. Elin ajanını tepemize çıkarttınız be.
Susacak mısın?
Susmayacağım Bora Bey. Ben şimdiye kadar çok sustum. Siz o ajan yüzünden bana söylemediğinizi bırakmadınız. Şimdi konuşma sırası bende. Ben konuşacağım. Beni susturamazsınız.
Sustururum.
Susturamazsınız Bora Bey.
Sustururum.
Susturamazsınız.
Ada. Ne oluyor? Ne yapıyorsun? Daldın gittin. Meltem diyordun. Melek yüzü şeytan diyordun. Ne oldu? Niye sustun?
Daha orada mıyız biz ya?
Evet, biz hala oradayız. Biz Meltem konusundan bir türlü kurtulamadık ki.
Evet.
Hı.
Kurtulamadık. Kurtulamadık evet, çünkü siz bana inanmıyorsunuz Bora Bey. İnanmıyorsunuz siz bana ya. O kız tehlikeli. O kız size zarar verecek.
Ada, ben kendim ve şirketimi kurtarabilecek akıl ve mantığa sahibim, merak etme. Ayrıca sen benim bazı şeyleri göremediğimi zannediyorsun ya. Ben her şeyi görüyorum. Rahat ol. Ayrıca ben sana niye inanayım ki? Ha? Ben sana niye inanacakmışım?
Ay yine aynı yere nasıl geldik Bora Bey?
Biz hiç buradan ayrılmadık ki Ada. Biz hep aynı yerdeydik. Ne yazık ki.
Doğru. Doğru evet. Çünkü ben sizin gözünüzde bir yalancının tekiyim, doğru. Bana inanmıyorsunuz ve inanmadığınız için çok pişman olacaksınız Bora Bey. Göreceksiniz siz.
Ne oluyor?
Bir şey yok.
Ne oluyor?
Bir şey yok.
Ada. Garip. Merak etmeyeceğim. Zaten hep böyle.
Neler olacak bakalım.
Ya işte güzel bir parti bekliyorum ben.
Aa, ne işiniz var sizin burada?
Ha şey, Bora çağırdı. Meltem'in doğum günüymüş. Nerede o? Bora nerede?
Bilmiyorum, yukarıdadır.
Ha yukarıda. İyi, ben o zaman bu indiğim merdiveni tekrar çıkayım şimdi. Hadi bakalım.
Kankaların gülü. Ne yapıyorsun?
Kızım görüyor musun? Adam baya baya şirketine sızan ajana doğum günü partisi yapıyor. Beni dinlemedi bile. İnandıramadım ajan olduğuna. Ah ah. Bir de gidip mankenlik yaptım onun için.
Kanka bir dur bakalım. Belki aklında başka bir şey vardır onun.
Ne gibi bir şey?
Ne bileyim. Belki başka bir şey düşünüyordur. Ha?
Evet evet. Ne düşündüğü belli.
Ajan seviyor adam. Ay saçmalama.
Fantezi kız. Baya fantezi. Hediye aldı ona. Kesin mücevherat.
Ada, bir gelsene sen benimle.
Yok Tuğçe Hanım yok. Bir yere gelmem ben. Koy verin gitsin artık, bitti.
Nereye koy vereyim gitsin ya? Meltem'in kazanmasına izin mi vereceğiz?
Tuğçe Hanım zaten kaybettik. Görmüyor musunuz? Parti var şu an. Birazdan parti başlıyor. Gideyim de hazırlanayım. Kaybetmiş olabiliriz. Ama onurumuzla kaybedelim.
Yer misin? Yeme.
Yok, yemem.
Ne olurdu bana inansaydınız? Ne kaybederdiniz ki? Bir kere ya. Sadece bir kere haklı olabilirsin Ada deseydiniz. Şimdi sadece siz mi kaybettiniz?
Aa, <laughs> pasta da geldi. <laughs> Geldi, gel hayatım gel. Hadi tatlım geç geç. Canım bak.
Evet. Herkes beni dinleyebilir mi? Abi. Anneciğim, babacığım, sevgili dostlarımız. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Beni ve Meltem'i yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ederim.
Ay hadi inşallah.
Ya, ya.
Meltem hayatıma, yani hayatımıza çok hızlı bir giriş yaptı. İyi ki de yaptı. Evet.
Ah, gül gibi çocuk gitti, gül gibi çocuk gitti, görüyor musun?
Benim hayatta önem verdiğim tek şey dürüstlük. Bunu beni tanıyan herkes çok iyi bilir. Meltem sağ olsun şirketimize geldiği günden beri bana çok dürüst davrandı. Evet.
Meltemciğim, bu hediyem sana. Biliyorsun ki bizim işimiz yazmak. Eğer sen de istersen, arzu edersen, senin de yazmanı isterim. Bu kalem sana. Eski tecrübelerinle şirketimize katkı sağlayacağını düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Bu kadarı da fazla ama yani.
Bence de.
Benim kalemim o.
Umarım dolma kalemini beğenmişsindir Meltem.
Çok beğendim. Teşekkür ederim.
Bora Bey.
Bana bir müsaade eder misiniz?
Ne için müsaade edeceğim Ada?
Bir edin.
Buyur.
Ne oluyor ya?
Meltem.
Ver o kalemi.
Gel canım, gel canım, gel canım, gel canım sen.
Ada.
Gel canım sen.
Ada.
Sen gel canım sen.
Ada.
Sen.
Ada.
Gel bakayım. Ne yapıyorsun? Aa! Fırdaşma, oynaşma, vururum suratına. Aa! Aa! Arada biraz vur. Aa! Bakın, boya.
Boya mı?
Bakın. Boya. Bakın. Boya. Bunun alerjisi boya.
Cin göz cin göz maşallah.
Bu o kadar yalancı ki. Aynı zamanda ajan.
Ajan mı?
Aa.
Bu kızın Amerika'ya gittiği de döndüğü de yalan. Bora.
Yalan.
Yalan.
Yalanmış.
Yalan.
Yalan.
Bora Bey, Bora Bey demiştim size işte. Ajan bu kız bana inanmadınız siz gördünüz. Gördünüz değil mi? Sen var ya sen. sen.
Ada.
Sana tüküreyim ya sana.
Ada. Ada tamam yeter.
Beni.
Tamam yeter.
Sen adayı bir al bir adayı.
Yeter. Tamam yeter. Biliyorum. Meltem'in ajan olduğunu biliyorum.
Ne?
Meltem. Bütün gerçekleri açıklamak ister misin? Hadi.
Rezil.
Söyledikleri her şey doğru. Çok özür dilerim. Belma teyze. Keşke böyle olmasaydı ama yapmak zorundaydım.
Ne? Ne özrü? Ne? Ben, ben anlamadım. Ne oluyor şu an?
A- anne.
Belma, Belma, bir dakika. Bir
Nergis ajan dedi, ben gidiyorum.
Ay
Allah.
Benim tansiyonum düşüyor, bana bir şey ajan
Ay Aslan, Allah aşkına bir şey olmasın. Geçti aşkım, geçti.
Kusura bakma.
Ay Aslan,
Ay,
Tamam Meltem, gidebilirsin.
Ada, özür dilerim.
Bora, Bora Bey, Bora Bey siz Meltem'in ajan olduğunu biliyordunuz.
Evet, Ada.
Ve gitmesine izin veriyorsunuz öyle mi?
Evet, Ada izin veriyorum.
Neden?
Yine ne güzel bir ekip olarak çözdük bu işi değil mi?
Tuğçe, bize biraz müsaade eder misin? Ada ile konuşmam lazım. Hadi Ada, yürü.
Bora Bey.
Yürü dedim Ada.
Tamam Aslan, geçti artık.
Biliyordunuz yani öyle mi?
Evet dedim ya Ada.
Peki neden gitmesine izin verdiniz?
Gitmesine izin verdim. Çünkü onu affetmem için makul sebepleri vardır diyelim.
Neymiş onlar?
Bora, gerçekten anlattığım gibi babam çok hasta ve yedi yüz elli bin lira gerekiyor.
Meltem, kendine daha iyi bir alan mı bulsun acaba? Ha? Ne yapıyorsun sen?
Babacığım, nasılsın?
Ağrım var ama iyiyim kızım. Parayı bulabildin mi, ne yaptın?
Para tamam. Para tamam amcacığım. Ee, hatırladın mı beni? Yazlıktan Bora ben.
Yazlıktaki Zafer amcanın oğlu var ya baba. Tamam baba, sen dinlen. Ben seni arayacağım.
Tamam kızım.
Sahiden verecek misin?
Vereceğim tabii. Vereceğim.
Son bir şey daha isteyebilir miyim senden? Hakkım yok biliyorum ama kimseye söylemesen olur mu?
İzin ver o da bana kalsın.
Peki, peki tamam tamam sizde kalsın o. Ama benim size bir sorum var. Siz her şeyi madem biliyordunuz, bunca tatavaya ne gerek vardı? Meltem'e bir şey mi anlatmaya çalıştınız? Neydi o?
Konu Meltem değildi Ada. Hiçbir zaman da Meltem olmadı.
Kimdi peki?
Sendin Ada. Konu sadece sendin.
Ben mi?
Evet sen.
Nasıl yani?
Bir kere yalan söyledin mi? Bir daha sana kimse inanmaz.
Siz bunu göstermek için mi yaptınız bunca şeyi?
Evet.
Hayır Bora Bey. Siz bana doğru söylemenin kıymetini göstermeye çalışmadınız. Siz benden intikam aldınız. Ben size üniversite mezunuyum diyerek bir yalan söyledim, evet. Bunun pişmanlığını yaşadım, hala daha yaşıyorum ama siz şirketinizi batırmaya gelen birini, bir suçluyu neredeyse güle oynaya uğurluyorsunuz. Beni de yerden yere vuruyorsunuz. Neden? Ne yaptım ben size? Daha ne yapmamı bekliyorsunuz benden? Pişman olmamamı mı? Oldum. Özür dilememi istiyorsun, diledim. Ayaklarınıza mı kapanayım?
Ada bu kalem Meltem'in değil, tamam mı? Bu kalem başka kimsenin değil. Anladın mı? Bu kalem senin Ada.
Size yalan söylediği için güvenmediğiniz birine, haklı olduğunu anladığınız halde kılınızı kıpırdatmadığınız birine kaleminizi vermeyin Bora Bey. Çünkü ya mürekkebinizi kurutur ya da umudunuzu. Siz bana kalem vermediniz Bora Bey. Siz benim kalemimi kırdınız. Kırdığınız sadece kalem mi? Onu da bilemiyorum.
Ada.
Ben kendim bildim bileli bir kalemim vardı. Sizin verdiğiniz kalem kadar değerli olmayabilir ama vardı. Ben yazı yazmaya sizin kaleminizle başlamadım Bora Bey. O yüzden devam etmek için sizin kaleminize ihtiyacım yok.
Ada. Ada.
Aşk kendi seçer, sen bilemezsin.